yirmi dört Şubat iki bin yirmi iki sabahın erken saatleri. Dünyanın gözleri Ukrayna'ya çevrilmişti. Rus tankları sınırdan geçiyordu. Moskova'nın gözdesi kırk milyar dolarlık dev ordu harekete geçmişti. Pentagon koridorlarında sessizlik vardı. NATO merkezinde gerginlik. Herkes aynı şeyi düşünüyordu. Ukrayna kaç gün dayanır? Amerikalı komutanlar üç gün diyordu. İngiliz istihbaratı beş gün. Fransız analistler iyimser konuşuyordu. Belki bir hafta. Rusya'nın planı belliydi. Kiev'i hızla ele geçirecek, Ukrayna hükümeti dağılacak, savaş bitecekti. Basit, hızlı, kesin zafer. Ama kimse hesaba katmamıştı Türk yapımı küçük bir İHA'yı. Bayraktar T B iki, beş milyon dolarlık bir silahı. Bu küçük hava aracı kırk milyar dolarlık Rus ordusunu durdurmanın anahtarlarından biri olacaktı ve dünyayı şoke edecekti. iki bin on dokuz yılıydı. Dubai'de büyük bir savunma fuarı. Dünyanın en güçlü silah şirketleri buradaydı. Amerika'nın Reaper'ı, İsrail'in Heron'u, Çin'in Wing Loong'u. Dev standlar, dev paralar, dev iddialar. Türk standı küçüktü. T B iki sergileniyordu. Amerikalı bir savunma uzmanı geldi. Baktı, gülümsedi. Yanındaki arkadaşına döndü. "Türkler drone'dan ne anlar?" dedi. "Biz bu işi on üç yıl önce başlattık. Bunlar daha yeni öğreniyor." O uzman bilmiyordu. üç yıl sonra o küçümsediği T B iki, Amerikan Reaper'ının yapamadığını yapacaktı. Rus ordusunun ilerleyişini durduracaktı. Ve dünya bu Türk İHA'sını konuşacaktı. yirmi dört Şubat sabahı altıya on vardı. Vladimir Putin ekranların karşısına geçti. "Özel askeri operasyon başladı," dedi. Rusya Silahlı Kuvvetleri harekete geçti. Ne güç vardı o orduda? iki yüz bin asker, bin beş yüz tank, altı yüz savaş uçağı, Pantsir hava savunma sistemleri, Tor füze sistemleri, S dört yüz kalkanları, kırk milyar dolarlık savaş makinesi. Batı'daki tüm uzmanlar aynı şeyi söylüyordu. Ukrayna dayanamaz. Pentagon'dan bir yetkili şöyle demişti: "Rusya'nın bu gücü karşısında kimse duramaz. Kiev üç günde düşer." Emekli Amerikalı generaller Türk televizyonlarına çıkıyordu. İki gün diyorlardı. Kiev iki günde düşer, Ukrayna ordusu dağılır. Ellerinde değnekler, haritalar gösteriyorlardı. Rus tankları buradan girecek, uçaklar şuradan vuracak, Kiev şurada teslim olacak. Herkes Rusya'nın kazanacağını biliyordu. Soru sadece ne kadar süredeydi.
T B ikilerin sessiz hazırlığı ama Ukrayna'nın bir kozu vardı. Kimsenin pek önemsemediği bir koz. Bayraktar T B iki. Ukrayna ordusunda yirmi adet vardı. Beşer milyon dolarlık küçük İHA'lar. Amerikalı uzmanlar küçümsüyordu. Yavaş uçuyor, dediler. Radar görüyor, kendini savunamıyor. Rusya'nın çok katmanlı hava savunması var. T B ikiler kolay av olacak. İlk saatlerde hepsi düşecek. New York merkezli Dış İlişkiler Konseyi'nden uzman Lauren Kahn şöyle demişti. Herkes, Rus savunmasının gücüyle karşılaştıklarında T B ikilerin hiç şansı olmayacağını düşünüyordu. Pentagon bile inanmıyordu. Rusya'nın elektronik harp sistemleri var, dediler. Uzun menzilli füzeleri var, T B ikiler birkaç saat içinde yok olur. yirmi dört Şubat sabahı saat sekizde ilk Rus tank konvoyu Kiev'e doğru ilerlemeye başladı. yüz seksen araçlık dev bir yılan, tanklar, zırhlılar, mühimmat kamyonları. Gökyüzünde Rus savaş uçakları, herkes bekliyordu. Bu konvoy Kiev'e ulaşacak, savaş bitecek, saat on dörtü geçiyordu. Ukrayna Hava Kuvvetleri Komutanlığı bir video yayımladı. Ekranda Rus tankları görünüyordu. Sonra bir patlama, sonra bir tane daha, tank konvoyunun başı yanıyordu. Bayraktar T B iki vurmuştu. Pentagon koridorlarında şaşkınlık, T B ikiler hala havada mı? Rus hava savunması onları düşürmeliydi. Ama T B ikiler uçuyordu ve vuruyordu. İkinci gün geldi, Rus konvoyları ilerliyordu ama yavaştı. Çok yavaştı. Kiev'e doğru kilometrelerce uzanan konvoylar durmuştu. Neden? T B ikiler. Ukrayna taktik geliştirmişti. T B iki konvoyun başını vuruyordu. En öndeki tankı, en öndeki kamyonu, yol kapanıyordu. Konvoy ilerleyemiyordu. Tıpkı bir saldırıda öncü unsur etkisiz kaldığında, arkasındaki unsurların da düzeninin bozulması gibi, konvoyun geri kalanı panikle geri dönüyordu. Emekli Amerikalı Hava Kuvvetleri Generali David Deptula şok olmuştu. Rus ordusunun performansı şok edici, dedi. Hava üstünlüğünü sağlayamadılar. Bu inanılmaz. Ukrayna Hava Kuvvetleri beklenenden çok daha iyi performans gösteriyor. Üçüncü gün geldi. Kiev düşmemişti. Dördüncü gün, beşinci gün. Rus tankları Kiev kapılarında durmuştu. Neden? T B ikiler, Pentagon üst düzey bir yetkili açıklama yapmak zorunda kaldı. Ukrayna kuvvetleri Kiev'e doğru ilerleyen Rus konvoyuna T B ikilerle başarılı saldırılar gerçekleştirdi, dedi. Konvoy durdu. Arlington'daki C N Enstitüsü'nden Rusya uzmanı Michael Kofman, olan bitene inanamadığını söylüyordu. Bu kesinlikle bir hava operasyonu yürütme şeklimiz değil. Ruslar ne yapıyor, anlayamıyoruz.
Dünya medyası şaşkındı. B B C, C N N, Forbes manşetlere taşıdı. Türk T B ikileri Rus ordusunu durdurdu. beş milyon dolarlık İHA, kırk milyar dolarlık orduya dur dedi. Savaşın gidişatı değişti. Bir hafta geçti, Rusya'nın üç günlük planı çökmüştü. Pentagon kayıpları açıkladı. beş bin ile altı bin Rus askeri öldü. Yüzlerce tank yok edildi. Füze rampaları, kamyonlar imha edildi. bir milyar doları aşan hasar. T B ikiler nasıl yapmıştı bunu? Alçak uçuyordu. Radarlarda küçük görünüyordu. Rus hava savunması tam çözemiyordu. Vurduğunda geri çekiliyordu. Tekrar geliyordu. Sabırlıydı. Ölümcüldü. Etkindi. Sekizinci gün. Ukrayna halkı sokaklardaydı ama korku yoktu. Umut vardı. T B ikiler onlara umut vermişti. Rus ordusu durmuştu. Kiev ayaktaydı. Bir şey oldu. Çok garip bir şey. Ukraynalılar T B ikiye aşık oldu. Kiev'deki bir müzik grubu stüdyoya girdi. Bayraktar adında bir şarkı yazdılar. Sözleri belliydi. Bayraktar, Bayraktar, Rus tankları yanar. Şarkı viral oldu. Milyonlarca izlendi. Bir radyo kanalı açıldı, adı Bayraktar Radyosu. Sadece direniş şarkıları çalıyordu. Sadece zafer haberleri veriyordu. Ukraynalılar dinliyordu. Sonra daha garip şeyler oldu. Hamile kadınlar hastanelere gelmeye başladı. Erkek bebek doğuracağım, diyorlardı. Adını Bayraktar koyacağım. İlk başta birkaç aileydi. Sonra onlarca, yüzlerce. Ukrayna'da bir nesil erkek çocuk dünyaya geldi. Hepsinin adı Bayraktar. Kırım Tatar Milli Meclisi Başkanı Doç, Doktor Gayana Yüksel şöyle dedi. Ukraynalılar T B iki o denli sevdi ki çocuklarına isim verdiler. Dünya tarihinde bir silaha bu kadar sevgi gösterilmemiştir. iki bin yirmi iki yılı sonu geldiğinde istatistikler açıklandı. Ukrayna'nın Vinnytsia bölgesinde on bin çocuk doğmuştu. En popüler erkek isimleri arasında Bayraktar vardı, Artur Bayraktar, Can Bayraktar, sadece Bayraktar. Yüzlerce minik Bayraktar. Bir Ukraynalı anne Diana Deknova Türk televizyonuna bağlandı. Gözyaşlarıyla anlattı. Ukraynalı kadınlar bomba sesleri altında doğum yapıyordu. Ruslar hastaneleri vuruyordu. Ama T B ikiler geldi. Kadınlar güvenle doğum yapmaya başladı. Benim oğlumun adı da Bayraktar olacak. Ukrayna'da şu anda yüzlerce minik Bayraktar var. Kiev Hayvanat Bahçesi'nde bir lemur doğdu. Adını ne koydular? Bayraktar. on beşinci gün. Avrupa ülkeleri şoke olmuştu. Kimse beklemiyordu. Rusya durdurulmuştu.
T B ikilerle. Sonra çok garip bir şey oldu. Halklar harekete geçti. Hükümetler değil, halk. Litvanya'da bir kampanya başladı. Ukrayna'ya T B iki alalım dediler. Hedef beş milyon avroydu. üç günde altı milyon avro toplandı. Sokaktaki vatandaş bağış yaptı. Öğrenciler, emekliler, işçiler. Ukrayna'ya Bayraktar göndereceğiz dediler. Polonya'da benzer kampanya. Hedef beş milyon dolar. Halk yine sahip çıktı. Norveç'te kampanya, Letonya'da kampanya, İspanya'da kampanya, Kanada'da kampanya. yedi ülkede aynı anda. Halk Ukrayna'ya T B iki göndermek için para topluyordu. Dünya tarihinde ilk kez oluyordu bu. Halklar bir silah için bağış topluyordu. Savaş uçağı için değil, tank için değil. Türk yapımı küçük bir İHA için. yirmi yedi Haziran iki bin yirmi iki. Baykar Teknoloji'den resmi açıklama geldi. Tüm dünya bekliyordu. Baykar ne diyecekti? Haluk Bayraktar konuştu. Ukrayna halkı üç T B iki için yirmi milyon dolar topladı. Litvanya halkı bir T B iki için altı milyon avro topladı. Biz bu dayanışmadan çok etkilendik. Herkes bekliyordu. Teşekkür ederiz diyecekler. Siparişleriniz hazırlanıyor diyecekler. Ama Haluk Bayraktar şöyle devam etti. Baykar olarak toplanan bağışlarla alınması hedeflenen dört T B iki hiçbir ücret talep etmeden Ukrayna'ya hibe ediyoruz. Toplanan tüm bağışların ise Ukrayna halkının insani ihtiyaçları için kullanılmasını rica ediyoruz. Dünya dondu kaldı, anlamaya çalıştı. Baykar paraya dokunmamıştı. yirmi altı milyon doları geri çeviriyordu. T B ikileri ücretsiz veriyordu. Polonya kampanyasına da aynı cevap. Bağışlarınızı Ukrayna halkına verin. T B ikiyi biz ücretsiz göndereceğiz. yedi ülkenin yedi kampanyası, Baykar yedisine de aynı cevabı verdi. Toplam elli milyon dolarlık bağış, Baykar hiçbirine dokunmadı. Onlarca T B iki ücretsiz gönderdi. Financial Times şöyle yazdı. Silah endüstrisinde görülmemiş bir hareket. Baykar paradan vazgeçti, insanlığı seçti. The Guardian, Türk şirketi para yerine onuru seçti. Forbes, Baykar sadece T B iki satmıyor, değer satıyor. Mart sonu geldiğinde istatistikler açıklandı. Ukrayna Genelkurmayı rakamları verdi. T B ikiler ile yüzlerce Rus tankı vuruldu. Onlarca zırhlı araç imha edildi. Kamyonlar, mühimmat depoları, komuta merkezleri yok edildi. Kherson bölgesinde, Zaporizhzhia'da, Kharkiv'de her cephede T B ikiler vardı. Gece gündüz uçuyorlardı. Rus konvoylarını vuruyorlardı. İlerlemeyi durduruyorlardı. Nisan geldi. Rusya planını değiştirdi. Kiev'i alamayacağını anladı. Geri çekildi. Doğuya yöneldi. Dünya şaşkındı.
Rusya geri çekildi mi? Evet, çekilmişti. kırk milyar dolarlık ordu, beş milyon dolarlık T B ikilere yenilmişti. Pentagon emekli generali önceki sözlerini unutmuştu. Şimdi şöyle diyordu: T B ikiler savaşın gidişatını değiştirdi. Modern savaş artık eskisi gibi değil. Amerikalı komutan David Deptula açık açık söyledi: Rusların bu kadar kötü performans göstereceğini kimse tahmin etmemişti. Ukrayna'nın bu kadar iyi savaşacağını kimse bilmiyordu. T B ikiler büyük rol oynadı. B B C analiz yayımladı. Bayraktar T B iki, yirmi birinci yüzyılın savaş şeklini değiştirdi. C N N, küçük Türk İHA'sı dev Rus ordusunu durdurdu. Forbes, T B iki tarihin en etkili silahlarından biri. The New York Times'tan en net itiraf geldi. Uzmanlar T B ikilerin şansı olmadığını söylemişti. Yanıldılar. Hayatta kalmaları ve sürekli kullanımları Rus yetenekleri hakkında ciddi sorular yarattı. Ama en önemlisi Pentagon'un sessiz itirafıydı. Mayıs iki bin yirmi ikide üst düzey bir toplantı, kapılar kapalı, Pentagon yetkilileri konuşuyor, notlar sızdırıldı. Bir yetkili söyledi, T B ikiler Kiev'i kurtardı, Rus konvoylarını durdurmasalardı şehir düşerdi. Bunu kabul etmeliyiz. Başka bir yetkili, bizim Reaper'larımız bu kadar etkili olamadı. T B ikiler daha basit ama daha etkili. NATO toplantılarında fısıltılar. Türkler drone savaşını yeniden yazdı. Temmuz iki bin yirmi iki, altı ay geçmişti. Bilançolar çıkarıldı. Rus kayıpları yirmi bin asker, altı yüz tank, yüzlerce zırhlı araç, otuz Pantsir hava savunma sistemi, onlarca Tor füze sistemi, mühimmat depoları, yakıt tankerleri, komuta merkezleri, hasar. iki milyar doların üstünde. Ukrayna'nın T B iki kayıpları belirsiz, Rusya yüzden fazla düşürdük dedi. Ukrayna doğrulamadı. Ama T B ikiler hala uçuyordu, hala vuruyordu. En önemli başarı, Rus ilerleyişi durduruldu. Kiev kurtarıldı, Ukrayna ayakta kaldı. Pentagon analisti Samuel Bendett açık söyledi. T B ikiler karşılarında sofistike hava savunması olmadığında çok etkili. Ama burada Rusya'nın gelişmiş savunması vardı. Yine de T B ikiler başarılı oldu. Bu şaşırtıcı. yirmi dört Şubat iki bin yirmi ikide dünya Ukrayna'nın düşeceğini düşünüyordu. Pentagon üç gün diyordu. Uzmanlar beş gün. Rusya kesin zafer planlıyordu ama kimse hesaba katmamıştı. beş milyon dolarlık küçük bir Türk İHA'sını. T B ikiyi o İHA dev bir ordunun ilerleyişini durdurdu. Kiev'i kurtardı, Ukrayna'ya umut verdi, dünyayı şoke etti. iki bin on dokuzda Dubai'de Amerikalı uzman gülümsemişti.
Türkler drone'dan ne anlar demişti. iki bin yirmi ikide Pentagon yetkilileri itiraf ediyordu. T B ikiler savaşın gidişatını değiştirdi. Ukrayna halkı çocuklarına Bayraktar adını veriyordu. yedi Avrupa ülkesi T B iki almak için para topluyordu. Dünya medyası Türk İHA'sını konuşuyordu. Bir silaha bu kadar sevgi gösterilmemişti. Bir silah bu kadar umut olmamıştı. Bir silah bu kadar şey değiştirmemişti. Ve en önemlisi küçümsenenler kazanmıştı. Küçük T B iki dev orduyu durdurmuştu. Türk mühendisleri dünya devlerini şaşırtmıştı. iki bin on dokuzdaki o Amerikalı uzman yanılmıştı. Türkler drone'dan çok iyi anlıyordu. O kadar iyi ki beş milyon dolarlık silahları kırk milyar dolarlık orduyu durduruyordu. Dünya artık biliyordu, Bayraktar T B iki sadece bir İHA değildi. Umudun sembolüydü, direnişin sesiydi ve tarihi değiştiren silahtı.